Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci makam, 20. mektubun birinci makamı. Şu kelâm-ı tevhidinin 11 kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur. Şimdi başına geçiyorum. Bir önceki derste şu tevhid cümlesinin 11 kelimesi vardı. Her birisinde müjde ve beşaret, mertebe-i tevhid-i rububiyet ve kibriye-i vahdet ve kemal-i vahdaniyet vardı. Bu 20. mektup iki makam bir mukaddimeden ibaretti. Mukaddimeyi ve girişi okuduk. Bu tevhid cümlesinin her birisindeki müjde yönü anlatılacak ve o müjdede birer şifa ve o şifada da bir manevi lezzet bulunduğu ifade edilecek. Dolayısıyla şu anda biz şu tevhid kelamının çok yönleri var. Biz sadece burada müjde yönüne nazar edeceğiz ve müjdedeki şifayı bulmaya ve o şifadaki manevi lezzeti almaya çalışacağız. Hedefimiz bu. Ana fikrimiz, anahtar kelimelerimiz bunlar. Zaten konu da öylece devam ediyor, öylece işliyor. Şöyle, birinci kelime La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhi insani. Ben şuraya parantez içinde bir uluhiyet ifadesi koymuşuz. Bu ne demektir? Onu izah ettikten sonra konuya gireyim isterseniz. Şöyle ikinci kelime vahdehu kelimesinde saltanat. Üçüncüsüne geliyorum. La şerikele cümlesinde de rububiyet ve icraat ve icadat. Şöyle bak şu üçüncü kelimenin başında nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur, Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur diye cümleye başlıyor. Yani şu la şerikele Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinde şerikinin olmadığını, icraatında ve icadatında şerikinin olmadığını izah ve ispat ediyor ve ondaki müjdeyi anlatıyor. Burada da nasıl ki yani birinci ve ikinci kelimede gördün, birinci kelime la ilahe illallah'ta Allah'ın uluhiyetinde şerikinin olmadığı izah edildi. İkinci kelimede saltanatında yani vahdehu'da saltanatında Allah'ın şerikinin olmadığını izah etti ve müjdeyi verdi. Öyle de bu üçüncü kelimede de la şerikeleh'te de rububiyetinde ve icraatında şerikinin olmadığını ifade ediyor ve bundaki müjdeyi anlatıyor. Tabi burada şunu anlatıyor.
Yani Allah'ın uluhiyetinde, saltanatında, rububiyetinde, icadatında şerikinin olmadığı ne demek? Bazen olur ki sultan bir olur fakat saltanatında şerik olmaz. Ama icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. Yani Allah her alanda bir, sadece sultanlıkta bir değil. Bak mesela şu anda diyelim padişah saltanatında, sultanlıkta birdir. Ortağı var mı? Yok. Fakat icraatında, icadatında memurları onun ortağı değiller mi? İş yürüten, icraat yapan kim? Memurları. O zaman bir padişahın icraatında, ondan sonra faaliyetlerinde, işlerinde memurlar onun ortağı sayılıyorlar. Dolayısıyla tek değil. Fakat Cenab-ı Hak saltanatında, yani bütün bir alemi idare etmesinde tek olduğu gibi, ortağı olmadığı gibi icraatlarında, icadatlarında dahi ortağı yoktur. Bütün işleri, icraatları yapan Cenab-ı Hak'tır. Melekler sadece nezaretçidirler. Yani hububatı veren de, yağmuru yağdıran da, işte Mikail Aleyhisselam yeryüzü olaylarını tanzim ediyor. Mikail Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın ortağı değil. Sadece ona nezaret ediyor. Hani Cenab-ı Hak meleklerle kainatı idare ediyor, icraat yapıyor değil. Bütün icraatları yapan Allah'tır. Ölülerin ruhunu kabzeden Allah'tır. Azrail bir perdedir. Kainattaki olayları sevk ve idare eden Allah'tır. Yaratan Allah'tır, halk eden Allah'tır, icraat yapan Allah'tır. Diğer melekler sadece haşmetini göstermek için nezaretçidirler. Yani kontrol ediyorlar. Cenab-ı Hak onundaki icraatlarını müşahede edip tesbih ediyorlar. Bu manada meleklerin vazifelerini anlatırken o derste bunun ayrıntılarına girilebilir. Biz burada niçin bunu söyledik? Cenab-ı Hak her alanda birdir. Tabi bu dersi işliyorken yine buna vurgu yapılacak. Ben sadece şu baştaki uluhiyet ne demektir, buraya niye için böyle bir not koyduk? Şu la ilahe illallah cümlesinde Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetinde şerikinin olmadığını, ortağının olmadığını ifade eder bir kelimedir bu. Şimdi burada müjde yönüne biz nazar edeceğiz. Evet, birinci kelime la ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki hadsiz hacata müptela. Kim? Ruhu insani. Nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani şu kelimede şu ihtiyaçlarını gideriyor. Yani şöyle kırmızı ve mavi renklerin dilini bir anlayalım. Risale-i Nur'un çok yerlerinde insan acizdir ve fakirdir der. Mesela 7. sözde acz, yani sağından ve solundan dehşetli derin iki yara ile yaralı. Birisi acizlik, birisi fakirlik. Yani acizdir, düşmanları çok. Bir mikroba mağlup olabilir bir özelliğe sahip. Yani bir mikroptan gökteki kuyruklu yıldıza varıncaya kadar arasındaki bütün mahlukatı hesaba katın, doldurun.
Fırtına, zelzele, veba, taun, sel felaketi, ondan sonra insanlar, cinler, şeytanlar gibi binlerce düşmanları var insanın. Peki buna karşı insanın gücü hiç aciz. Hiçbirisini bertaraf edemiyor. O zaman insan aciz, eşittir düşmanı çok. Peki neye ihtiyacı var bu insanın? Bir noktayı istinada ihtiyacı var. Yani bir dayanak noktasına. Düşmanlarını def edebilecek, bir sırtını dayayabilecek bir noktaya ihtiyacı var. Bu bir. İki, bir de insan fakir, hassiz hacata müptela diyoruz. Fakir, hassiz ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlarını giderebilmek için de bir noktayı istimdat diyoruz. Medet alma, yardım alma noktasına da ihtiyacı var. Dolayısıyla insanın acizliği ve fakirliği nokta-i istinat ve nokta-i istimdada insanı mecbur kılıyor. Dayanak noktanı bulacaksın bir, bir de ihtiyaçlarını giderebilme noktasını bulacaksın. Hani birinci sözde hatırlarsınız, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. İsmini alacaksın nokta istinat, himayesine girip ihtiyacını giderebilecek nokta istimdat. Yoksa diyor tek başıyla hassiz düşman ve ihtiyacına karşı perişan olacaktır. Bak. Acizsin, hassiz düşmanın var, düşmana karşı perişan olacağından dolayı nokta istinad alman gerekiyor. Ve bir de hadi düşmanlarını aştın. Bir de ihtiyacına karşı perişan oluyor insan. Mesela şu anda diyelim bizim askerimiz ondan sonra cihada gidiyorken sadece düşmana karşı perişan olmuyor. Bazen oluyor ki düşman karşısına çıkmıyor, Sarıkamış'ta olduğu gibi ihtiyacatına karşı perişan oluyor. Yani lojistik desteği sağlayamıyor, gıdayı sağlayamıyor, soğuğu yenemiyor, ısınmayı, barınmayı elde edemiyor. Bak hiç düşmana kurşun sıkmadan işte Sarıkamış'ta orada soğukta ihtiyacına karşı perişan oldu. Şehit oldu askerimiz. İşte insan ihtiyacatına karşı da perişan olabiliyor ki bu da insanın nedir? Fakrıdır. Hassiz hacatına karşı ihtiyacını gidebilmesi gerekiyor. Şimdi bu noktaları göz önünde tutarak şu anda biz insanın acizlik ve fakirliğini ayrıntılı bir şekilde masaya yatırdık, önümüze koyduk. İnsan, ruhu insan böyle bir özellikte. İşte bu kelimede şöyle bir müjde var ki, hassiz hacete müptela, nihayetsiz düşmanların hücumuna hedef olan ruhi insanı şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar.
Diyor ki ey insan ruhu, senin ihtiyacın çok, hadsizdir. Bu ihtiyaçlarını giderebilmen için bir noktayı istimdat bul, medet alma, yardım alma noktasını bul. Bulduğun vakit bu kelimede la ilahe illallah da bunu buluyorsun. O zaman ne oluyor? Bütün hacatını temin ediyorsun. Yani bütün ihtiyaçlarını temin ediyor bu la ilahe illallah kelimesi. Sonra bir rahmet hazinesi kapısını sana açıyor. Yani bütün ihtiyaçlarınızı gideren ne olabilir? Rahmet hazinesinin kapısı olabilir. Nihayetsiz rahmet hazinesinin kapısını bu kelime sana açıyor. Evet, birinci yaramızı tedavi ettik. Kaldı ikincisi. Bizim nihayetsiz düşmanlar vardı. Nihayetsiz düşmanların hücumuna da hedeftik. Bu kelime onu telafi edebiliyor mu? O da şu ikincisi. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki düşmanlarına karşı sırtını dayayabileceği, düşmanlarını bertaraf edebileceği öyle bir dayanak noktası buluyor ki bu kelimede la ilahe illallah'ta bütün adasının şerrinden emin ediyor. Yani bütün düşmanlarının şerrinden emin edecek, güvende hissettirecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halikini bildirir. Allah nihayetsiz güç sahibidir. Nihayetsiz güç sahibi olan senin düşmanlarından seni kurtaramaz mı? Seni düşmanların şerrinden emin edemez mi? Edebilir. Çünkü nihayetsiz kudret sahibi. İşte böyle bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halikini, yaratıcısını bildirir. Bu kelime la ilahe illallah kelimesi ve tanıttırır, sahibini gösterir. Maliki, yani o insanın, o ruhu insaninin sahibinin kim olduğunu irae eder, gösterir. Ve o irae ile ne yapıyor? Şimdi burada cümle tamamında ne yapmıştı? Hassiz ihtiyaçlarını, fakirdi, hassiz ihtiyaçlarını giderebilecek bir noktayı istimdat kapısını ona açtı. Nihayetsiz düşman, fakirdi, acizdi, nihayetsiz düşmanları vardı. Nihayetsiz düşmanlarının hücumuna hedeften onu kurtarıp bir noktayı istinat kapısını ona açtı. Bir kudreti mutlaka sahibini ona gösterdi, irae etti. Peki ne yapıyor sonradan? O irae ile, o göstermek ile, yani malikini kim olduğunu göstermesi ile kalbi vahşeti mutlakadan kurtarıyor ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder.
Yani noktayı istinat buldun. Kalbin mutlak bir vahşetten, korkudan, düşmanların dehşetinden kurtardı. Sonra hadsiz hacata müptela idin. Ruhun elim bir hüzün çekiyordu. İhtiyaçlarını gideremediğinden dolayı ruhun hüzne gark oluyordu. İşte bu kelime senin nihayetsiz ihtiyaçlarını gideriyor, noktayı istimdat buluyor, rahmet kapısını sana gösteriyor, ruhunu da elim bir hüzünden kurtarıyor. Ne yapıyor o zaman? Ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin ediyor. Yani kalbin vahşeti mutlakadan kurtuldu, ebedi bir ferah aldın. Oh diyorsun, daha düşman tehlikesi yok. Bak kalbin mutlak bir vahşetten, düşman korkusundan kurtuldu. Bir oh çektin, ne oldu? Ebedi bir ferahı kazandın. Sonra ruhun elem çekiyordu, hüzünleniyordu. İhtiyaçlarını gideremediğinden dolayı. İşte bu kelime ne yapıyor? Nokta istimdat oluyor. Senin ruhunu da hüzn elimden kurtarıp daimi bir süruru, sevinci sana kazandırıyordu. Dolayısıyla biz şunun özetini şöyle: İnsan fakirdir, ihtiyacı çok, noktayı istimdada ihtiyacı var. Allah'ın rahmet hazinesinin kapısını la ilahe illallah'ta bulabiliyor. Sonra insan acizdir, düşmanı çok, dayanak noktasına ihtiyacı var. O düşmanlara karşı da Allah'ın mutlak kudretini buluyor. Ruhu vahşeti mutlakadan, kalbi vahşeti mutlakadan, ruhu hüzn elimden kurtulmuş oluyor. İşte bunları bize kazandıran nedir? Bu la ilahe illallah kelimesidir. Onun için bu bizim için bir müjdedir. Peki la ilahe illallah deyince yani nasıl nokta istinatla nokta istimdat bulabiliyoruz? Yani şöyle, Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün kainat onun. Dolayısıyla bütün kainat olunca her şeye gücü yetiyor. O zaman senin düşmanlarına da gücü yetiyor. Ne oldu? Bak bu la ilahe illallah, Allah'tan başka ilahın olmayışı, tek oluşu, saltanatında, uluhiyetinde, mabudiyetinde tek oluşu düşmanlarına galip geldiğini, senin düşmanlarına da galip geldiğini gösterdiğinden dolayı diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. O zaman düşmanlardan korkmana gerek yok. Bu nasıl? Sonra diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün mülk O'nundur diyor. Bak her şeyin maliki kim olduğunu gösteriyor. Bütün mülkün sahibi O'dur. O zaman senin için nihayetsiz bir fakirlik söz konusu olabilir mi?
Babası sultan olan bir çocuk, babası padişah olan bir çocuk açlıktan korkar mı? İhtiyaçlarını giderememekten korkar mı? Endişe duyar mı? Ruhu hüznü elime gark olur mu? Olmaz. Sen de aynen bunun gibi Allah'tan başka ilah yoktur. O zaman o tek ilahtır. O zaman bütün mülk onundur. O zaman bütün mülk onun ise bizim için hadsiz hacat diye bir şey yoktur. Yani hadsiz ihtiyaçlarımızı giderebilir bir malik. Her şeyin sahibi. İşte la ilahe illallah'ta bu cümle var, bu mana var. Bize de bu müjdeyi veriyor. Tabii ki Allah'tan başka ilah yoktur. Tevhidi anlatıyor. Fakat birinci makamda bizim ana konumuz, ana fikrimiz bu kelimelerdeki müjde yönü idi. Bak müjdede şifa bulduk. Nasıl şifa bulduk? İhtiyaçlarımızı giderdi, şifa bulduk. Düşmanlarımızı giderdi, şifa bulduk. Peki bu şifayı bulduktan sonra bir manevi lezzet bulmuyoruz mu? Artık korkmayın, giden gitsin. Düşmanlarınız binlerce de olsa manevi bir lezzet alıyorsunuz. Üstad, ordular hücum ediyor. Diyor ki elleri kolları bağlı adama ordular taarruz ediyor. Benim için bir noktayı istinat, bir noktayı istimdat yok mu diyorken ayeti hasbi imdada yetişiyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Cenab-ı Hakk'ı arkana aldıktan sonra yani bütün dünya karşısına toplansa beş para ehemmiyet ve kıymet vermem diyor. Ayak ayak üstüne atıyor. Zübeyir yap bir kahve diyor. Buna bu manevi lezzeti, bu hazzı veren nedir? Elbette ki bu la ilahe illallah'taki müjdedir, beşarettir. Cenab-ı Hak bu müjdeyi, bu beşareti almayı ve bu manevi lezzeti de elde etmeyi bize nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.